Burdur'da 2 gündür kayıp olarak aranan 65 yaşındaki Halil Alagöz'ün cansız bedeni boş arazide bulundu.
Burdur'da 2 gün önce kaybolan Alzheimer ve Parkinson hastalığı olan Halil Alagöz'ün boş arazide cansız bedeni bulundu. Edinilen bilgilere göre Burdur Merkez Armaniyeci Mahallesi'ndeki evinden 2 gün önce çıkan Alzheimer ve Parkinson hastalığı olan Halil Alagöz'den bir daha haber alınamadı. Kayıp ihbarında bulunulması üzerine Halil Alagöz'ü bulmak için polis, jandarma ve AFAD ekipleri arama çalışması başlattı. AFAD ekiplerinin aramaları sırasında dün sabah Armaniyeci Mahallesi Top Lisesi alt tarafındaki arazide Halil Alagöz hareketsiz halde bulundu.
Ne? Hani su geçiriyor? Su gibi oldu. Yapacak bir şey yok. Var mı arabada? Var. Susadın mı? Ali abi açsana. Ali abi.
Gelmişler buraya ya.
Sağlık ekipleri Halil Alagöz'ün hayatını kaybettiğini belirledi. Alagöz'ün cenazesi otopsi yapılmak üzere Burdur Devlet Hastanesi morguna kaldırılırken Alagöz'ün son anları çevredeki okulun güvenlik kameralarına yansıdı.